Insomniac Spider-Man iki oyununun ardından Venom için yeni bir spin-off oyun geliştirdiklerini açıklamıştı. Ben de bu serinin hikayesini sevdiğim ve hatta sinematik evrene de uyarlamasını istediğim için neler yaşanacağını yakından takip ediyorum. Dürüst olmak gerekirse şimdiye kadar Sony'nin özellikle Spider-Man iki oyununda işlenen hikaye gibi bir filmi asla olmadı. Filmlerde her seferinde birkaç farklı konuda çuvalladılar. Ancak oyunların hikayesi hem uzundu hem de olması gereken kalitede ilerlemişti. Venom'un oyundaki versiyonu ise aslında yıllardır özlem çektiğimiz güçlere sahipti. Hatta Venom'un şimdiye kadar gösterilen en güçlü versiyonu olduğu bile söylenebilir. Sinematik evrende Venom her seferinde zayıf gösterildi. Karakterin silahlar oluşturmasını falan asla beklemedik. Çünkü Venom'un biyokütlesi Riot ya da Carnage kadar yüksek değildi. Venom biraz daha yumuşak ve yapışkan bir karakterdi. Her ne kadar son filmde ölmüş gibi gösterilse de simbiyotların kovan bağlantısı ve sağda solda bıraktığı parçalar sayesinde Venom'un geri döneceğini biliyoruz. Spin-off oyunun hikayesiyle ilgili yapılan son açıklamalarsa beni gerçekten heyecanlandırdı. Zaten Spider-Man iki oyununda Venom'u oynadığımız kısa ama lezzetli bir sahne vardı. Buradan şunu anlamıştık ki gelecekte Venom'a özel bir yan oyun gelecekti. Spin-off oyundaki ana karakterimizin Eddie Brock olacağı açıklandı. Yani Venom farklı karakterler yerine orijinal hikayede birleştiği ve gelecekte uzun bir süre arkadaşı olacak olan Eddie ile birlikte olacak. Oyunun çıkış tarihinin iki bin yirmi yedi olmasını bekliyorlar çünkü PlayStation altı ile birlikte tanıtım yapılacağını düşünüyorlar. Oyun hala erken geliştirme aşamasında olduğu için nasıl ilerleyeceğini ve yeni hikayede neler anlatacaklarını planlıyorlar. Oyunun baş düşmanının Carnage olacağı yazıyor. Carnage oyunun tek düşmanı olmasa da genellikle tüm olaylar Carnage ve Cletus Kasady'nin yaptığı şeyler altından çıkacak. Oyunda Anti-Venom'un da yer alacağı ve Eddie Brock'un Anti-Venom üzerinde tam kontrole sahip olacağı söyleniyor. Çünkü Venom Eddie'ye tam kontrol vermiyor. Venom genelde kontrolü elinde tutan bir karakter. Ya ikisi birlikte vücudu yönetiyorlar ya da Venom tek başına yönetiyor. Ancak yeni oyunda Anti-Venom'un pratik anlamda bilinçsiz olmasını planlıyorlar. Tıpkı Spider-Man iki oyununda Peter Parker'ın simbiyotu kontrol etmesi gibi Eddie Brock Anti-Venom üzerinde tam kontrole sahip olacak. Bu da oyunun gerçekten Venom serisine doyuracağını gösteriyor dostlar. Venom'un şimdiye kadar üç tane filmi çıktı ancak bu üç filmde işlenen konular oyunda işlenecek olan konuların onda biri bile olmayacak gibi görünüyor. Peki Sony bu kadar oyunu devam ettirip nereye bağlayacak diye düşündüğümüzde ise aslında geçtiğimiz günlerde bu sorunun cevabını almıştık. Sony Spider-Verse animasyon serisiyle birlikte Insomniac Spider-Man'i ve diğer oyun karakterlerini çoklu evrenin bir parçası kabul etti.
Mm.
Miz Stereo.
Wow.
Video game guy.
I love video games.
Another video game guy.
Did you? Are you talking to me?
Typeface.
Ve Venom spin-off oyununda Spider-Man iki bin doksan dokuzu getirmeyi planlıyorlar. Zaten oyun dünyasıyla Spider-Verse'ün bir bağlantısı vardı.
ninety-nine ninety-nine.
You want me to handle this one, or?
Ancak simbiyotların tehlikeli olması ve Spider-Man üç oyun bağlantısıyla birlikte sanırım yeni oyunlarda Spider-Man iki bin doksan dokuzda kullanacağız. Hem de bu Spider-Man iki bin doksan dokuz öyle rastgele bir dünyadan gelmeyecek. Bildiğimiz anlamda Spider-Verse serisindeki heybetli ve iri kıyım olan orijinal karakteri getirecekler.
I was bitten by a radioactive spider. I'm pretty sure you know.
Beyond the Spider-Verse'ün gelişiyle Venom spin-off oyunu sanırım çakışacak dostlar. Bu çakışmayla birlikte oyun ve animasyon dünyası arasındaki kapıları iyice aralama şansları olacak. Spider-Man iki bin doksan dokuzun Venom oyununda çıkış yapması oyunda çok sayıda sahnede gözükeceği anlamına gelmiyor tabii ki. Into the Spider-Verse filminin post-credits sahnesinde Spider-Man iki bin doksan dokuzu zaten göstermişlerdi.
Person to make an autonomous multiverse jump. Or the last.
Okay, so we're just gonna roll the dice on this?
So what do you say, pal? Where do you want to go first?
Ancak aradan birkaç yıl geçtikten sonra karakteri tekrar gördük ve tekrar gördüğümüzde bayağı bir değişmişti. Kullandığı zehir nedeniyle sanki steroid basmış gibi gözüküyordu ve sürekli ama sürekli gelişmeye devam ediyordu.
At least I was. But I'm not like the others. I don't always like what I have to do.
Çoklu evren mevzuları Insomniac Spider-Man dünyasına da sıçrayacak gibi gözüküyor. Zaten ikinci oyunda Venom'un çoklu evren kovan bağlantısını göstermişlerdi. Spider-Verse'de evrenleri birbirine bağlayanlar yalnızca Spider-Man'ler değil, Venom ve simbiyotların da Knull sayesinde evrenleri bağladığı ortaya çıkmıştı. Şimdi Venom'un spin-off oyununun temelleri zaten Spider-Man ikide atıldı dostlar. Cletus Kasady, Oscorp'un yaptığı simbiyot deneylerinden birini ele geçirmişti.
And when the crimson hour rolls over this earth, it shall bring truth.
Normalde siyah renkli gözüken simbiyotun bir anda kırmızıya döndüğünü göstermişlerdi.
There you are. Death to you, Father.
No!
Not
Yani Oscorp'un yapmış olduğu simbiyotik deneyler ve projeler aslında yeni spin-off oyunun konusu olabilir. Her ne kadar ikinci oyunun sonunda Venom'u yenmiş olsalar da birçok simbiyotun dünyada başıboş şekilde dolaştığı söylenmişti. Zira Venom meteorit sayesinde dünya geneline yayılacak kadar güçlenmişti.
We're going to heal everyone.
Ancak yeni oyunda göreceğimiz Venom ölen ya da bu dünyada kalan parçalarla ortaya çıkmayacak. Çünkü Venomverse Reborn hikayesinde Insomniac Venom'un Knull tarafından kaçırıldığı ve farklı bir evrene gönderildiğini gördük. Knull'un boyutlar arasında portallar açabildiğini Venom The Last Dance filminde göstermişlerdi.
Knull, Venom'u yeni bir göreve yollamak ister ancak Venom bunu kabul etmez. Knull ve Venom'un istediği şeyler aynı değildir. Knull normal şartlarda itaatsizliği yüzünden Venom'u öldürecekken onu kendi dünyasına geri gönderir. Çünkü Knull Venom için başka şeyler planlamaktadır. Dolayısıyla Venom serisi de aslında Spider-Man iki bin doksan dokuzu ilgilendiren çoklu evren konularına sahip olacak. Muhtemelen spin-off Venom oyunu ve Spider-Man oyunları ortak düşman Knull'u durdurmak için birleştirilecek. Dediğim gibi sinematik evrende görmek istediğimiz hikayeyi belki de yıllara bölecekler ama oyun dünyasında izleyeceğiz. Elbette bu benim için bir sorun değil. Zira oyunun hikaye anlatımını filmlerden daha çok seviyorum. Ama yine de insan şöyle bağlantılı hikayeleri sinematik evrende de görmek istiyor. Benim amacım oyun çıksa da oynasak değil tabii ki. Sadece bu oyunların hikayesi oyunlarla sınırlı kalmıyor. Bu işin çizgi roman, animasyon ve sinematik evren bağlantısı da bulunuyor. Ama herkes her hikayeyi takip edemediği için oyunların nasıl bağlanacağını bilemiyorlar. Ben de elimizdeki verileri birleştirerek sizleri bilgilendirmek istedim. Evet dostlarım, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
My power.
My responsibility. I.